Canlarım selamlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bence bu videoyu gördüğünüz zaman keyfiniz biraz yerine gelecek. Çünkü onuncu sınıf tarih, yani Maarif modele göre bu sene yeni güncellenen kitabımızın etkinliklerini birlikte çözeceğiz ve bence bu sene size yapabileceğim en güzel şeylerden bir tanesi buydu. Çünkü e, Maarif modele göre yeni kitaplarda etkinlikler, kazanımlar biraz zorlayabiliyor. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Derslerde ödev olarak verilebiliyor. Öğretmenleriniz kırk dakika içerisinde tüm etkinlikleri çözemeyebiliyor. Bir de kırk kişiye hitap edip kırk kişiye anlatması gerekiyor. O yüzden öğretmenlerin işi ayrı bir zor bu sene. Öğrencilerin işi ayrı zor. Bizim işimiz de zor tabii ki. Biz de buradan onu aktarmaya çalışacağız size. Ama ben aktardığım zaman herkesin faydalanabileceği bir iş olacak. O yüzden içim çok rahat ve keyifli olacak açıkçası. Mutlu olacağım. O yüzden biraz elimi taşın altına koydum. Biraz da yoğun dönemimde ama buna bir başlamak istiyordum. onuncu sınıf tarih ders kitaplarında sayfa sayfa hangi sayfada hangi etkinlik varsa onları elimden geldiğince size aktarmaya çalışacağım. Biraz da hızlı olmaya çalışacağım. Umarım işinize yarar. Yazılarınızda, sınavlarınızda böyle puan, yüksek puan almanızda etkili olur. Hatta işinizi bayağı kolaylaştırır. İsterseniz başlayalım. Videoya başlamadan önce kanala abone olursan, bildirim zilini açarsan o çok önemli. Ee, hemen videolar önüne düşer. Abone olursan da birkaç yıl içerisinde birlikte Y K S sürecinde çalışacağımız için şimdiden abone olman hem beni çok mutlu eder hem de senin gelişiminde çok etkili olur. O yüzden abone olmayı unutmayın. Hemen başlıyorum canlarım. Şimdi diyor ki bakın ders kitabında on ikinci sayfada M E B kitabının onuncu sınıf tarih kitabının on ikinci sayfasında şöyle bir soru var. Ne yazabiliriz buraya? Türklerin Anadolu'yu yurt olarak seçmesinin nedenleri nelerdir? Şimdi bakın bir kere Türkler Anadolu'ya gelmeden önce neredeydi? Orta Asya'daydı. Orta Asya'da coğrafi şartlar ve iklim şartları bayağı zorluydu. Şöyle düşün bak, bir kere kurak bir iklim vardı Orta Asya'da. Bir de çok dağlık, engebeli bir coğrafya. O yüzden Türkler orada temel geçim kaynağı olarak hayvancılık yaptılar. Hayvancılık yapınca da iki üç ayda bir otlak ve sulak ihtiyacı duydukları için yer değiştirmek zorunda kaldılar. Bu da onların konar göçer yaşamasında etkili oldu. Şimdi bu anlayış içerisinde bakıyorlar ki Anadolu'ya, Anadolu nasıl bir coğrafya? Bir kere bereketli bir coğrafya. Bakıyorlar Anadolu'ya, Anadolu'da nüfus çok az, o yüzden burayı yurt olarak benimsemek istiyorlar. Bakıyorlar Anadolu'ya, gerçekten hayvancılık için uygun bir ortam var. Bu yüzden Anadolu'yu yurt yurt olarak belirliyorlar, benimsiyorlar. Bunun dışında bak denizlerle çevrili çok güzel ve stratejik bir konumda. Ne yazabilirsin başka? Tarımsal açıdan verimli bir coğrafya. Bu da cezbedici bir özellik. Ama en değerlilerinden bir tanesi de şu: Anadolu'da çok önemli ticaret yolları var. İlk çağlardan ve orta çağlardan kalma. Ne onlar? Özellikle kral yolu vardı, değil mi? E bu İran topraklarıyla Batı Anadolu arasında önemli bir ticaret yoluydu. Bir de İpek yolu özellikle Anadolu'yu ilgilendiren bir yol. Dolayısıyla ticaret yollarını içinde barındıran bir bölge olması Anadolu'nun yurt olarak belirlenmesinde etkileyici unsurlardan biri olmuş. Peki başka ne diyebiliriz? Anadolu'da güçlü siyasi bir birlik yok. Yani Anadolu'ya hakim olan çok güçlü merkeziyetçi bir devlet yok. O zaman kim var Anadolu'da? Doğu Roma var. Doğu Roma eski gücünde değil zaten. Dolayısıyla Selçuklu Türkleri o dönem e, özellikle Pasinler Savaşı'nda Doğu Roma'yı yenecekler. bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nda Doğu Roma'yı yenecekler. Hatta İmparator Romen Diyojen'i esir olarak alacaklar. Dolayısıyla Anadolu'da çok güçlü bir rakip olmaması da Anadolu'nun yurt olarak belirlenmesinde etkili olmuştur. Şimdi bu sorunun cevaplarına bunları yazabilirsin. Ekrana yansıtıyorum zaten. Not almana bile gerek yok. İkinci sorumuza bakalım. Yine sayfa on ikide ikinci sorumuz şöyle gelmiş. Ne cevap verebiliriz buna? Anadolu topraklarına Türkiye adı verilmesinin nedenleri nedir? Bir kere Malazgirt Savaşı'nın kazanılması diyeceksin. bin yetmiş birde Sultan Alparslan bu savaşı kazanınca artık Anadolu'nun kapıları Türklere açılıyor ve bundan sonra Anadolu'ya Türkler yerleşeceği için ilerleyen süreçte Anadolu'dan Türkiye olarak bahsedilecek. Bunun dışında ne yazabilirsin? İkinci Haçlı Seferi bir dönüm noktası. Neden? Bu sefere gelen Haçlılar, Hristiyanlar Anadolu'yu o kadar fazla istekle savunduğumuzu görüyorlar ki bizim Türk nüfusumuzun fazla olduğunu da görüyorlar Anadolu'da. O yüzden batılı tarihçiler Anadolu'dan Türkiye, yani Türkiye olarak bahsetmişler. Bu bahsetme de Anadolu'nun Türkiye olarak ifade edilmesinde etkili olmuş. En önemli gelişme diyebilirim Miryokefalon Savaşı. bin yüz yetmiş altıda Türkiye Selçuklu Devleti gidiyor, Bizans'ı yeniyor ve Anadolu'dan Türklerin atılamayacağını kesinleştiriyor. Dolayısıyla bu da bir dönüm noktası. Anadolu'ya Türkiye adı verilmesinde bu savaşın kazanılmasında etkili. Zaten bakıyoruz on beşinci yüzyılda, yani on bin dört yüzler var ya, on beşinci yüzyıl bin dört yüzlerde Batılı gezgin ve coğrafyacılar özellikle Doğu Anadolu için Türkmen ülkesi şeklinde ifadelerde bulunuyorlar. Demek ki zaman içerisinde Anadolu ne olmuş? Türkiye olarak ifade edilmiş. Canlarım video kısa olacak. Videolar sürekli gelecek ve kısa kısa gelecek. Aklınızda olsun. Bir dahaki videomuzda ders kitabının on üçüncü sayfasındaki etkinliği birlikte çözeceğiz. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın.